Anlam Avcısı'na hepiniz hoş geldiniz.
Oo hocam, yüzünüzü gören cennetlik.
Evet, bu ara biraz yoğunluk vardı. Ne oldu? Özledin mi?
Yo, uğraşacak insan yoktu, sıkıldım.
Bak, gerçekten ben de sıkıldım artık seninle tartışmaktan. Bak, yeni yıl geldi. Hadi temiz bir sayfa açalım, barışalım bence. Ne dersin?
Aşk olsun hocam, biz ne zaman tartıştık ki? Sana bir hediye aldım.
Aa, teşekkür ederim. Nereden çıktı böyle bir anda?
İşte.
Öylesine kafam esti diyorsun.
Ha, aynen öyle.
<laughs> Allah cezanı vermesin senin. Bu ne be?
Şaka şaka. Minik tartışmalarımız olmuş olabilir. Ama haklısın. Hadi barışalım.
Okay, let's bury the hatchet.
Bury the what?
<gasps> Bury the hatchet. İngilizce'de bury the hatchet, yani dilimizdeki tabiriyle baltayı gömmek, düşmanla barışmak, geçmişteki düşmanlıkları ya da kavgaları unutmayı kabul etmek, dost olmak demektir. Bury İngilizce'de gömmek, hatchet ise küçük balta anlamına gelir. Bury the hatchet ifadesi daha önce savaşan kabileler barış ilan ettiğinde Kızılderili kabileleri tarafından gerçekleştirilen bir törenden kaynaklanır. İki kabile arasındaki farklılıkları çözmeye ve uyum içinde yaşamaya karar verdiğinde her kabilenin reisi barışın sembolik bir jesti olarak toprağa bir savaş baltası gömerdi. Eski bir Iroquois efsanesine göre beş büyük ulusu savaşmayı bırakıp bir konfederasyon kurmaya ikna eden iki lideri anlatır. Barışı kutlamak içinse silahlarını büyük beyaz bir çam ağacının köklerinin altına gömerler. Oho, bu deyimden Avrupalılar 1644 yılına kadar bihaberdir. Thwaite'in anıtsal eseri olan Cizvit ilişkilerinde uygulamadan şu şekilde bahseder.
Yeryüzündeki tüm ulusları birleştirmek istediklerini ve baltayı gelecekte bir daha asla görünmeyecek şekilde dünyanın derinliklerine fırlatmak istediklerini ilan edin.
E hadi birkaç örnek verelim. After so many years, Tony and I finally buried the hatchet. And we're good friends now. They need to calm down and bury the hatchet before somebody gets hurt. O zaman yeni yıl kavgaların, dargınlıkların unutulduğu, dostlukların pekiştiği, sevginin egemen olduğu bir yıl olmasın mı? E hadi olsun. E o zaman geçmişteki düşmanlıkları unutup let's bury the hatchet, everybody. See you in the next video. Bye.